Ne oluyor?
Kübra Seyhan'ın elinde.
Ne diyorsun sen ya? Ne biliyorsun? Neredeler?
Nerede olduklarını bilmiyorum.
Allah kahretsin Yiğit. Bu herif, bu herif bizden ne istiyor birader?
Ver şunu.
Ver şunu bana.
Emir, kimseyi arayamazsın tamam mı? Sakin ol.
Sakin mi olayım? Lan Kübra o herifin elinde. Ben nasıl sakin olayım?
Bak, polisi karıştıramazsın tamam mı? Kimseyi karıştıramazsın. Bunu sen ve ben halledeceğiz, anladın mı?
Ne istiyor?
Delili. Yani silahı.
Silah emniyette.
Silahı ona götürmemiz lazım.
Sen beni duyuyor musun? Silah emniyette. Belki de şu an balistikte. Ben nasıl oradan herife silah alıp da götüreyim?
Bak, asıl sen beni duyuyor musun? Eğer o silahı ona götürmezsek o zaman...
De. Ne Kübra'yı mı vuracak?
Emir, sakin ol.
Bak tut ki ben dediğini yaptım, imkansız ama balistikten aldım o silahı herife götürdüm. Yine de Kübra'ya dokunmayacağının bir garantisi var mı?
Deneyeceğiz, tamam mı? Deneyeceğiz. O yüzden gidip o silahı bulacaksın.
Ben Kenan'ı arıyorum. Biz zaten herifi bulmak üzereyiz be!
Lan bir kez, bir kez laf dinle, anladın mı? Bir kez laf dinle. Bak bu sefer benim dediğimi yapacağız. Emir, bu adamın şakası yok, tamam mı?
Ne istiyorsunuz benden? Bırakın beni ne olur, beni bırakın ne olur. Ne olur bırakın beni.
Kimsin sen? Ne istiyorsun benden?
Ha, Kübra. Bak bu olmadı. Yani senin daha zeki olman gerekiyordu. Beni tanımışsındır.
Bas. Seyhansın sen. Sen Sibel'in katilisin. Sen Sibel'in katilisin.
Oh. Yani böyle söyleyince tabii çok şey olmadı. Garip oldu. Kulağa pek hoş gelmedi. Yani ne diyelim? Kaza kurşunu diyelim. Yazık oldu Barbie.
Ne istiyorsun benden? Bırak beni gideyim. Ne istiyorsun Allah aşkına bırak beni.
Dur, dur, dur. Ağlama dur. Ya daha bir şey yapmadım ki. Yani sen şimdiden böyle ağlamaya başlarsan olmaz.
Kızım nerede? Hastanede kızım da vardı. Benim nerede kızım? Ne yaptınız benim kızıma ne olur söyleyin.
Ha. Ya senin bebişi pastanede bırakmak zorunda kalmış bizim çocuklar. Ama merak etme iyi yani en azından biri bulur.
Kulun köpeğin olayım bırak beni. Bak benim küçücük bir kızım var. Ben siz hiçbir şey yapamaz o ne olur yalvarıyorum sana.
Demek sen Sibel'den daha şanslısın. En azından doğurmuşsun.
Ne istiyorsun benden? Ne istiyorsun?
Sibel, Allah var güzel kızdı. Sende de ne cevherler varsa abi kardeşi ayartmışsın.
Benden uzak dur, yemin ederim seni ellerimle öldürürüm. O abi kardeş var ya, senin sonun olacak göreceksin.
Senin kocan akıllıysa buradan kurtulursun. Ama o yiğit gibiyse seni de Barbie'nin yanına gönderirim. Sarı şeker.
Dokunma!
Buyurun savcı bey.
Kenan komiser yok mu?
Biraz önce çıktı. İsterseniz arayıp geldiğinizde haber vereyim.
Ha, yok sağ ol. Ben kendim ararım. Benim bir telefon görüşmesi yapmam lazım. Bana biraz müsaade eder misin?
Tabii ki savcı bey. Bir emriniz var mı?
Yok sağ ol.
Bunun senin için ne kadar zor olduğunu biliyorum.
Hiçbir şey Kübra'nın o psikopatın elinde olduğunu bilmekten daha zor değil Yiğit.
Sen birini mi çağırdın?
Yok.
Dur. Ben bakarım.
Yiğit, sen ne arıyorsun burada? Kübra da ortaya çıkmadı mı?
Gel. Gel kızım. Gel güzelim benim.
Kübra'dan haber var mı? Ya Emir, sabahtan beri sizi arıyorum. Niye açmıyorsunuz telefonunuzu? Siz bir şey mi saklıyorsunuz benden? Emir ne olur söyle, Kübra nerede?
İyi Kübra iyi.
İyi de nerede abi?
Nereye ya? Nereye abi? Elif'i pastanenin ortasında bırakmış gitmiş, nereye iyi?
Yok sizin haliniz hal değil. Böyle gecenin bu saatinde ikiniz baş başa sus pus. Söylesene Yiğit. Neden söylemiyorsun? Söylersen bizi de mi öldürürler? Merak etmeyin, sayenizde ölü tanıdığımız yaşayanlardan daha fazla. Gidersek öteki dünyaya yabancılık çekmeyiz. Kübra nerede?
Tamam. Söyleyeceğim. Ama söz vereceksin, ortalığı velveleye vermeyeceksin, tamam mı?
Kübra nerede?
Seyhan'ın elinde.
Ne?
Se Sibel'in katili Seyhan'la mı?
Bak Kübra iyi. Seyhan'ın derdi Kübra değil. O yüzden ona bir şey yapmayacak. Bizden bir şey istedi. Ş- Sibel'i öldürürken kullandığı silah istedi. Biz de onu ona vereceğiz. O da bize Kübra'yı verecek.
Sizin bu akşam burada olmamanız lazım. Selim, sen Elif'i ve Derya'yı al. Güvenli bir yere geçin. Tamam. Hadi.
Siz delirdiniz mi ya? Ha? Kafayı mı yediniz? Kız katilin yanında bana sakin ol falan diyorsunuz.
Derya uzatma, tamam mı? Seninle uğraşmak istemiyorum.
İnanamıyorum ya.
Abi siz ikiniz tek mi gideceksiniz ya Seyhan'a? Şaka mısınız ya? Biz de gelelim size. Ne yapacaksınız tek?
Hayır Selim. Aynı hata bir daha yapmayacağız, tamam mı?
Ya en azından yakında bir yerde duralım abi. Ne olur ne olmaz ya.
Ya yardım mı etmek istiyorsunuz? Ha? Derdiniz bu mu? O zaman Elif'i alın güvenli bir yere koyun, tamam mı? Ve gözünüzü dört açın.
Yiğit. Elif annesiz babasız kalsın istemiyorum. Ne olur Kübra'yı da al geri dön. Sağ salim geri dönün artık lütfen.
Tamam hadi. Hadi Derya. Al hadi işte. Haber verin ha.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.